Merhaba arkadaşlar. Bir Psikiyatristin Gizli Defteri En Sıra Dışı Vakalar adlı kitabımıza devam ediyoruz. O hafta Dr. William Browning ile gözetmenlik toplantım vardı. Zihinsel ve fiziksel sağlığın arayüzünü oluşturan alt uzmanlık alanı, psikosomatik tıp konusundaki uzmanlığından dolayı Kenny vakasını onunla tartışmak istiyordum. Will'in ayrıca Sherlock Holmes ve esrar çözmeye de özel bir merakı vardı. Kendine özgü diğer becerileri arasında bir denizcinin dövmesinin ayrıntılarına ve tasarımına bakarak o kişinin ilk yükleme limanının neresi olduğunu anlamak da vardı. Donanmada edinmişti bu özelliğini. <clears throat> Will'in ofisi Harvard hastane arazisinin en güzel yerindeydi. Bulfinch binasının hemen önündeki yemyeşil alana bakan ofis hayli geniş ve havadardı ve Will'in dünya seyahatlerinden topladığı hatıra eşyalarla dekore edilmişti. İçeri girip rahat bir koltuğa oturdum. Will de masasına geçti. "Mesele nedir?" dedi. "Geçen hafta acil serviste 28 yaşında bir marangoza baktım" dedim. Cerrahinin asistan doktoru devreye girmemi istedi. Çünkü hasta bir yıldan kısa bir süre içinde bileğini kendi kendine 3 defa incitmişti. Portakal suyumdan koca bir yudum aldım. "Bu kadar mı?" dedi Will. "Hayır, bilek sarılırken hasta asistan doktora el ameliyatı gerekip gerekmeyeceğini sormuş. Doktorun dediğine göre adam sanki ameliyatı ister gibiymiş." "Enteresan," dedi Will. "Sen neler öğrendin?" Boşanmak üzere olduğu karısıyla bana seansa gelmeyi kabul etti. Kadınsa adamın Cadılar Bayramı'ndan beri tek kollu adam kostümü giyme saplantısı geliştirdiğini söyledi. Will sandviçini bırakıp sol elini ya da kolunu ihmal etme veya saklama eğilimi var mı? Hayrete düşmüştüm. Nereden bilmişti bunu? Evet dedim üstüne basarak. Yıllardır sol elini arka cebinde tutma alışkanlığı varmış. Acaba yarı alan ihmali vakası olabilir mi? Yarı alan ihmali genelde beynin sağ yarımküresindeki bir hasardan kaynaklanır ve bedenin sol tarafının görsel olarak ihmaline yol açar. Rahatsızlık çoğu zaman duyumsal özürle suçlanır ve hastanın duyumsal girdilere daha az dikkat etmesine yol açabilir. Kenny'nin sol tarafında duyumsal bir eksiklik yoktu. Dolayısıyla bu olasılık devre dışı kalıyordu. Sanmıyorum dedim. Nörolojik muayenesi normaldi. Gerçi ameliyatla ilgili söyledikleri sadece ilgi istediği için de olabilir dedi Will. Acilde annesinden bayağı bir sevgi ve şefkat gördü ayrıca. Will sözümü kesti.
Acaba bu tek kollu adam olayının cinsel bir yanı olabilir mi? Will karmaşık vakaları anlamaya ve teşhis etmeye çalışırken olası cinsel açıklamaları irdelemeye bayılırdı. Sanmam dedim ama onu araştıracak fırsatım da olmadı doğrusu. Karı koca o kadar çok tartıştılar ki tekrar gelmeleri için zor ikna ettim. Will gülümsedi. Demek hala birbirlerine karşı bir şeyler hissediyorlar. Evet dedim ama kadın bu el olayını kaldırmakta zorlanıyor. Ayrıca kadının biyolojik saati de işliyor ve adam çocuk konusunda gönülsüz. Tahminimce hastanın el saplantısı karı koca olarak aralarındaki gerçek soruna eğilmelerini engellemeye yarayan dikkat dağıtıcı bir etken. Onları altta yatan sorunları hakkında konuşturmaya çalış. Ayrıca adama da eliyle ilgili neler olmasını istediğini doğrudan sor. Ertesi hafta Kenny ile ofisimde geç kalan Lauren'ı bekliyorduk. Kenny tedirgindi ve saatine bakıp duruyordu. Geleceğini sanmıyorum dedi kızgınlıkla. Olsun, biz başlayalım. Bu hafta nasıl hissettin kendini? Berbat dedi. Geçen hafta Lauren'la bir bağ kurduğumuzu sanmıştım ama şimdi telefonlarıma cevap vermiyor. Annemle babamsa beni resmen deli ediyor. Daha fazla yaşayamayacağım onlarla. Kenny konuşurken askıya alınan sol kolunu gizlemek için dalgın dalgın ceketini çekiştiriyordu. Kenny acildeyken doktora ameliyatı sormuşsun. Neden açtın o konuyu dedim. Bilmem ki diye karşılık verdi. Bazen metal çivi falan koyuyorlar ya, hatta kesmeleri bile gerekebilir, belli mi olur? Vay canına, kırık bilekten el kesmeye nasıl geçmişti böyle? Şaka mı yapıyordu yoksa elini kestirmek için bilinç dışı bir arzusu mu vardı? Belki de psikotikti. Sence uzuv kesmek kırılan bir bilek için biraz abartılı değil mi dedim. Nereden bileyim ben diye çıkıştı. Doktor değilim ki. Hem ben sol elim olmadan da gayet iyi çalışabiliyorum. Solak değilim. Sağ elimi kullanıyorum sonuçta. Belki de uzuv kestirme arzusu o kadar da bilinç dışı değildi. Kenny'nin yüz ifadesi o anda kızgından üzgüne dönüştü. Bu o kadar belirgindi ki yorum yapma ihtiyacı duydum. Üzgün görünüyorsun Kenny. Homurdandı. Omuzu silkti. Neler oluyor anlatsana dedim. Derin bir iç çekti. Ne olsun işte. Kendimi yalnız hissediyorum her zaman. Konuşabileceğim hiç kimse yok. Benimle konuşabilirsin dedim. İstersen eline gerçekte ne olmasını istediğini anlat bana. Kenny başını kaldırıp endişeyle bana baktı. Anlatsam da anlamazsınız. Ben bile anlamıyorum. Bir dene istersen. Kenny ayağa kalkıp pencereye gitti. Birkaç dakika dışarı baktıktan sonra bunu şimdiye kadar hiç kimseye söylemedim dedi. Çok utanç verici bir şey. Doktor Small.
Belki bana söylersen kendini daha iyi hissedersin dedim. Kenny tekrar yerine oturdu ve bazen çok çılgın bir hisse kapılıyorum dedi. Sanki elim vücudumun bir parçası olmamalıymış gibi. Sanki vücuduma ait değilmiş gibi. Lauren'a hiç söylemedim çünkü çileden çıkar ama bir sırrım olduğunu biliyor ve deliriyor. Kenny'nin gizli hisleri tuhaf davranışlarını açıklıyordu. Psikotik olabilirdi ama durumu kulağa daha çok ender rastlanan türde bir beden algısı bozukluğu gibi geliyordu. Kenny'nin hisleri vücudunun normal boyutu gözüne yanlış göründüğü için kendisini açlığa mahkum eden anoreksileri andırıyordu. Ancak Kenny örneğinde arzulanan şey ince bir vücut değil, bir elin eksik olmasıydı. Kenny elini kesmeye razı olacak bir cerrah bulmadan önce bu rahatsızlık hakkında acilen daha çok şey öğrenmem gerektiğini hissettim. Bu hislerden söz etmenin neden zor olduğunu anlayabiliyorum dedim. Lauren hayatta anlamaz. Benim kaçık falan olduğumu düşünür. Kenny sinirleri yine gerilince sol kolunu geriye, kendisinden uzağa doğru ittirmeye başladı. Bu dürtüler bazen o kadar güçleniyor ki alt kattaki testere tezgahıma gidip kendi kendime kesip atmaktan korkuyorum. Bu yorum durumu tamamen değiştirdi. Ve ben bir anda Kenny'nin tehlikede olabileceğinden endişelenmeye başladım. Peki nedir bunu yapmanı engelleyen Kenny dedim serin kanlılığımı korumaya çalışarak. Bir cerrah yaparsa daha güvenli olur diye düşündüm hep. Ölmek istemiyorum sonuçta. Sadece şu aptal elden kurtulmak istiyorum. Orada olmamalı o. Yere bakarak devam etti. Ama bilemiyorum ne fark eder ki? Lauren beni iki türlü de kabul etmeyecek nasılsa. Bu noktada Kenny'nin ciddi biçimde kendini incitme tehlikesiyle karşı karşıya olduğundan kaygılandım ve istese de istemese de onu hastaneye yatırmam gerektiğini anladım. Kaçmasını engellemek için atacağım bir sonraki adım çok önemliydi. Kenny gözlerini dikmiş yere bakarken şu eski kendi çağrını çaldır numarasına başvurarak kendime çağrı gönderdim. Ben çağrımı kontrol ederken Kenny başını kaldırıp baktı. Bana biraz müsaade eder misiniz Kenny? Acil bir durum var da dedim. Kenny omuz silkti. Ben de ofisten çıkıp kapıyı kapadım. Hemen klinik sekreterine güvenliği aramasını, hastamı Linderman'da 72 saatlik gözetim altına alacağımı söyledim. Sekreter güvenlik kapıya geldiği anda telefonumu çaldıracağını söyledi. Ofise dönerek tekrar yerime oturdum. Kusura bakma. Kenny dalgın görünüyordu. Önemli değil. Bakın doktor, biliyorum kulağa delirmişim gibi geliyordur ama bu duygular çok uzun zamandır var bende. Yine de başımın çaresine bakıyorum. Bir noktada fevri bir şeyler yapmaktan, belki düşündüğün şeyi kendin denemekten korkmuyor musun dedim. Sadece düşünce bunlar Doktor Small. Şimdiye kadar hiçbir şey yapmadım. Öyle değil mi? Dedi gergin bir sesle. Neyse ki o sırada telefonum çaldı. Telefonu açtım ve onlara beklemelerini söyledim. Ama şimdi zor bir dönem geçiriyorsun Kenny dedim. Evliliğin sorunlu. Ailen yaşamak için yaşamak Ailenle yaşamak seni çıldırtıyor. Ayrıca kendi elini kesmekten söz ediyorsun. Bence biz bu durumu çözüme kavuşturana kadar hastaneye gitsen iyi olacak. Deliler koğuşuna mı diyorsunuz yani, dedi tükrükler saçarak. Hayatta olmaz. Bir psikiyatrın kimi zaman alması gereken en zor kararlardan biri hastasını kendi rızası dışında hastaneye yatırma kararıdır. Hastayı rızası olmadan hastaneye yatırmanın temelde üç nedeni vardır. Hastanın akut intihar, cinayet eğilimi vardır veya bir açıdan kendisine ya da başkalarına tehlike teşkil ettiği düşünülüyordur. Kendine zarar vermeye yönelik düşünce veya duyguların acil bir tehlike teşkil edip etmediği kararı genelde psikiyatristin değerlendirmesine kalmış bir karardır. Bazı insanlar kendilerini kronik olarak intihara meyilli hissedebilir ve durmaksızın bu hislerden söz ediyor olabilirler ama hiçbir zaman harekete geçmezler. Bazıları kronik intihar eğilimli davranış sergileyerek açlıkla, uyuşturucuyla, alkolle veya sigarayla kendilerini yavaş yavaş yok edebilirler. Ancak bu insanlar akut tehlikeli olarak algılanmazlar ve nadiren hastaneye yatırılırlar. <coughs> Psikiyatri eğitiminin bir kısmı hastanın söylediklerini, geçmişini ve halihazırdaki davranışını bir araya getirerek bu kritik kararı almayı içerir. Hastaların sözünü ettikleri potansiyel kendine zarar verme yöntemleri doktorun kararını etkiler. Erkekler genelde kendilerini vurma eğilimi gösterirken kadınlar daha çok aşırı doz hap almayı tercih ederler. Depresyonda veya yalnız bir kadın evde uyku hapı zulası yaptığından bahsederse bu psikiyatristin endişesini artırır ve eğer elini kesme fikrini saplantı haline getirmiş bir marangoz bodrum katındaki testere tezgahından bahsederse, "Kusura bakma Kenny ama şu noktada o karar sana bağlı değil" dedim. "Kendine zarar vermemeni sağlamak için seni gözetim altına almak zorundayım." Kenny birden ayağa fırladı. "Başlatma şimdi sülalene, güvenmiştim sana aşağılık herif." Kenny kapıyı açtığı gibi kendini dışarı attı ama iri kıyım iki güvenlik görevlisi onu kollarından yakaladı. "Hey, koluma dikkat et hıyar," dedi Kenny. Ertesi gün Will Browning beni yarım saatliğine diğer işlerinin arasına aldı. Kenny ile olanları duyunca hiç şaşırmadı. "Öyle yapmak zorundaydın Gary," dedi. "Biliyorum, sadece kendimi kötü hissediyorum çünkü sırrını ilk kez bana açtı ve benim ona kazık attığımı düşünüyor. Muhtemelen hayatını kurtardın adamın. Şimdi de ona gerçekten yardım etme şansın var." Will dosya dolabına giderek birkaç, birkaç kağıt çıkardı. "Şu makaleye bir göz atsana." Başlığı yüksek sesle okudum. Apotemnofili. Cinsel tercih olarak kişisel talep üzerine iki uzuv kesme vakası. Kendi kesilen uzuvlarının kalıntısına karşı cinsel saplantısı olan bu iki sıra dışı erkek hastayı anlatan yazıya göz gezdirdim.
Gary, sanırım çok ender rastlanan bir rahatsızlıkla karşı karşıyasın. Kenny sana sonunda ne istediğini söylemiş. Sol üst ekstremitesini kestirmek dedi. Will. Uzuv kestirme arzusuyla herhangi bir cinsel bağlantı bulabildin mi? Saplantısının cinsel bir yönü olduğunu sanmıyorum dedim. O zaman bir çeşit dismorfofobi olabilir. Hasta kendini veya kendisinin bir parçasını gayet normal göründüğü halde acayipmiş gibi algılar. Bu onun durumuna daha yakın görünüyor dedim ama elini acayip gördüğünü sanmıyorum. Sadece oraya ait değilmiş gibi hissediyor. Sanki o el gidene kadar kendini normal hissedemeyecekmiş gibi. Dismorfofobi ilk kez İtalyan psikiyatr Enrico Morselli tarafından 1886'da tanımlandı. Bugün buna vücut dismorfik bozukluğu diyoruz. Bu kişiler fiziksel kusur gibi algıladıkları bir şeyi düzeltmek için bedensel modifikasyon isterler. Bu rahatsızlığın obsesif kompulsif bozuklukla bazı benzerlikleri vardır ve hastalar genelde aynı anda her iki hastalığı da yaşarlar. Bu insanlar bazen estetik cerrahiye bağımlı görünür ve ortaya geri döndürülmesi imkansız tuhaf sonuçlar çıkabilir. Bu kişiler semptomlar aşırıya kaçmadığı sürece genelde kendilerine karşı ivedi bir tehlike oluşturmazlar. Kenny'de bu semptomların bazıları vardı ama o aslında yine bununla bağlantılı ama bugün vücut bütünlüğüne ilişkin kimlik bozukluğu diye adlandırdığımız son derece ender bir rahatsızlıktan müzdaripti. BIID olanlar vücutlarını kafalarında kendilerine ilişkin imgeyle hissederler. Çoğu zaman uzuvları gerçekten kesilmiş insanları kıskanır ve bu hissettiklerinden çok utandıkları için bu konuyu hiç açmazlar. Çoğunlukla intihara meyilli değillerdir. Sadece uzuvlarının gitmesini isterler ve kendilerine seçimli amputasyon yapacak bir cerrah ararlar. BIID hastaları bazen istenmeyen uzva kesilmeyi gerektirecek kadar zarar verebilir. Kayda geçmiş bir vakada bir adam arabasını otomatik el kumandalarıyla donattıktan sonra istenmeyen bacaklarını kurtarılamaz hale gelene kadar buzda dondurmuştu. Ardından arabayı kullanarak hastaneye gitti ve orada bacakları mecburen kesildi. BIID kurbanlarının çoğunda kendi uzvunu kesme ihtiyacı çocuklukta ya da ergenlikte başlar. Bazı uzmanlar bu rahatsızlığın vücut imajını bir şekilde çarpıtan beyinsel bir hastalıktan kaynaklandığını düşünür ama henüz spesifik bir neden bulunamamıştır. Tedavi hem psikoterapi hem de ilaçlı tedavi içerir ve hastalarda uzuv aldırmaya ilişkin düşünceler devam etse de hayat kaliteleri iyileştirilebilir ve istenmeyen uzuvlarıyla birlikte makul ölçüde işlevsel bir yaşam sürdürmelerinin yolları bulunabilir. Antidepresanlar saplantılı düşünceleri azaltabilir. Terapinin önemli bir yönü de hastaya sırrını destek olabileceği insanlara açma konusunda yardımcı olmaktır.
Klinik binalarının arasında yürürken uzakta Niall Cooper'ı gördüm ve "Niall" diye seslendim ama Niall arkasına dönmedi. Ben de adımlarımı hızlandırarak tekrar bağırdım. "Doktor Cooper!" Adımları yavaşlayan Niall cevaben seslendi. "Aman tanrım, sesler duyuyorum. Hemen bir psikiyatrist bulun bana. Acil." Cooper'a yetiştim ve ona Kenny Miller vakasının son durumu hakkında bilgi verdim. "Biliyor musun, çok ilginç bir durum bu Gary. Sence insan hangi noktada seçimli ameliyat hakkına sahip olur? Birçok insan görünümünden memnun olmadığı için saçını değiştiriyor, burnunu yaptırıyor, hatta belki yüzünü gerdiriyor. Hatta hangi noktada onlara deli diyoruz? İyi de kabul et ki elini kestirmeyi istemek biraz abartılı bir durum Neil. Olabilir ama çizgiyi nerede çekeceğiz? Bir insanın kaç burun ameliyatı olabileceği konusunda bir sınır var mı? Hayır. Estetik cerrahlar bazen vücudun aynı bölümü üstünde çok sayıda ameliyat yapabiliyorlar. Örneğin gözlerini 5. defa yaptırmak isteyen birini hastaneye yatıracak mısın? Yani sana sorsa bu adam için seçimli uzuv kesme ameliyatı yapar mıydın? Duruma bağlı, dedi Niall. Hangi duruma dedim. Sigortasının ne kadar iyi olduğuna. Gitmem lazım, görüşürüz. Linderman Akıl Sağlığı Merkezi'ne girdim. Linderman, Harvard Mass General Hospital'a bağlı tecritli bir yatan hasta ünitesiydi. Dışarıdan bakınca sanat galerisi zannedebilecek ama içi tipik bir psikiyatri koğuşu hissi, kokusu ve gerilimi taşıyan modern beton bir binaydı. Doktor David Keller'ın ofisinin kapısı açıktı. Keller üstü kağıt, dosya ve kitap dolu masasında işiyle meşguldü. Kendisi benim senemde asistan doktorluk yapan mütevazı bir espri anlayışına sahip hoş biriydi. Asistanlıktan sonra psikanalist olmayı planlıyordu ve hemen her konuda analitik yorum yapma fırsatını asla kaçırmazdı. "Dave" dedim. Ofis dağınıklığınla baş etme biçimini takdir ettim. Başını kaldırıp sırıttı. "Sen benim buradaki incelikli düzenimden anlayamazsın Doktor Small." Nasıl benim oğlan? Kenny Miller dedim. Büyüleyici bir vaka. Vücut dismorfik bozukluğu teşhisin doğruymuş. Kendisi benim gözetimim altında olduğu halde gayet iyi durumda. Buraya gönderdiğimde sinirleri çok bozuktu dedim. Sence hala elini kesme tehlikesi var mı? Uzuv kesme düşüncelerinin azaldığını iddia ediyor dedi Dave. Klomipramine başlattım. Bir haftadan az oldu. Daha ama saplantılı düşünceleri azalıyor sanki. Hastanın biraz başı dönüyor ama tahammül eder diye düşünüyorum. Klomipraminin marka adı Anafranil. Genelde obsesif kompulsif semptomları hafifletmede kullanılan bir trisiklik antidepresandır. Tam etkisini göstermesi genelde birkaç hafta sürer. Ne yazık ki hastaların çoğu baş dönmesi, baş ağrısı ve halsizlik de dahil sıkıntı verici bazı yan etkilerle karşılaştıklarını bildirirler. Bugün Prozac, Zoloft ve Paxil gibi yan etkileri daha az olan selektif serotonin geri alım inhibitörleri denen yeni bazı antidepresanlar kullanılıyor. Dave konuşmaya devam etti. Bence karısından ayrılması rahatsızlığını iyice şiddetlendirmiş ama eşi burada onu ziyarete geldiği için hasta daha sakin ve çok daha ulaşılabilir durumda. Lauren buraya mı geldi dedim. Hem de her gün diye cevap verdi Dave. Artık Kenny'nin gizli dünyasını bildiği için birbirlerine çok daha yakınlar. Harika dedim. Kenny'yi görmek isterim. Buyur tabii. 212 nolu odada. Kenny'nin odası yattığı ünitenin düşük güvenlikli kanadındaydı ki bu da iyiye gittiğinin bir işaretiydi. Kapıya yaklaştığımda içeriden konuşmalar geldiğini duydum. Kapıyı tıklatıp girdim. Lauren Kenny'nin yanındaki yatakta oturuyordu. İkisi birden bana döndüler. Merhaba, sizleri görmek ne güzel dedim. Merhaba Doktor Small dedi ikisi birden. Kendini nasıl hissediyorsun Kenny dedim. Size öyle bağırdığım için özür dilerim dedi Kenny. Şimdi anlıyorum ki beni buraya göndermekten başka bir çareniz yoktu. Doğrusunu isterseniz artık daha iyiyim. Lauren araya girdi. Aramız daha iyi dedi. Harika dedim. Sizce neyin faydası oldu? Ben artık kendimi dışlanmış hissetmiyorum dedi Lauren. Kenny nihayet bana asıl derdini anlatıyor. Bunu duyduğuma memnun oldum dedim. Kenny gülümsedi. Buradan çıktığımda eve dönüyorum. Tekrar deneyeceğiz diye ekledi Lauren. Kenny 2 hafta sonra taburcu oldu. Lauren ile birlikte bana çift terapisi için haftada bir gelmeye başladılar. Kenny'nin semptomlarının Lauren'ın bebek fikrini ilk kez ortaya atmasıyla kötüleştiği sonradan anlaşıldı. Kenny uzvunun kesilmesinin marangozluk mesleğini mahvedeceğinden ve ailesini geçindiremeyeceğinden korkuyordu. Ancak bunu Lauren ile konuşmak yerine utancı yüzünden hislerini gizlemişti. Bu da neler olduğunu anlamayan Lauren'ın kendini dışlanmış hissetmesine yol açmıştı. Kenny ilaçlı tedavi sayesinde eliyle daha az saplantılı ve Lauren ile daha iyi iletişim kurar hale geldi. Hatta yeniden çocuk sahibi olmayı konuşmaya başladılar. Lauren birkaç ay sonra hamile kaldı ve ikisi de terapiyi bırakmaya karar verdiler. Onları bırakmamaları ya da en azından Kenny'nin devam etmesi için ikna etmeye çalıştım ama karı koca adeta ikinci balayındaydılar ve artık yardımıma ihtiyaçları olmadığından emindiler. Kenny son seansta uzuv kesme dürtülerinin yeniden saplantıya dönüşmesi halinde beni hemen arayacağına söz verdi. Hiçbir zaman aramadı. Kenny'yi düşündüğüm zamanlarda iyi olduğunu ve çocuklarını iki eliyle birden tuttuğunu ümit ediyorum. Devam edeceğiz arkadaşlar.